Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, iş yerinde çalışan arkadaşların birbirlerine olan yakınlıklarını sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayı genelde iş yeri sahipleri yaptırıyor ki içeride daha verimli olunabilmesi için. Buraya isimler, doğum tarihleri ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Altına da bütün personelin isimlerini yazın ve bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp ofisinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki kan rahatsızlıklarınız varsa bunların önünü geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığım işlemin ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdın bilgisayar çıktısını alın ve evin etrafında toprağa gömün. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.